Ayıcık Bombo neredesin? Aa, işte buradasın. Ne güzel. Arkadaşlarına çay mı ikram ediyorsun? Oo, tepsiyi tek elinle taşıyabiliyorsun. Aferin. Ama dikkat et, bak düşürebilir. Ah, neyse. Bu seferlik ucuz kurtuldu. Ayıcık, ne yapıyorsun? Ayıcık? Ayıcık Bombo. Aa, bu bence iyi bir fikir olmayabilir Bombo. Şimdi bir kaza olacak. Lütfen dur artık. Aa, dikkat et. Oh. <laughs> Aa, Bombo. Sen iyi misin? Ah, iyi bari. Bu tür yaramazlıkların sonu iyi olmaz. Bombo? Bombo! İşte buradasın. Güzel bir plaj. Sakinleşmek ve kafa dinlemek için en uygun yer bir deniz kenarıdır. Haksız mıyım? Şuraya bak. Frozo su kayağı yapıyor. Şu stile, şu yeteneğe, şu cesarete bak. İnanılır gibi değil. Aa, evet. Frozo bu işi çok güzel yapıyor, öyle değil mi? Eğer söz konusu su sporlarıysa bir pengueni hiç kimse alt edemez. Bence bu konuda onunla yarışma. Aa, senin tahtan daha büyükmüş Bombo. Efendim Bombo? Frozo'nun can yeleğini mi istiyorsun? Yine bir yaramazlık yapmayacaksın değil mi ayıcık?